Merhaba arkadaşlar. Hayırlı bir gün olsun, hayırlı bir yıl olsun inşallah. Yılbaşının ilk gününde biz e, video çekmeye karar verdik. Birçok arkadaşım mesajlarda bir sorusu vardı bize. Onu cevaplamak için bu videoyu çektim. Bu videoyu da çok sevdiğim e, halamın oğlu Kenan GEÇGEL abimin evinde çektim. E, Kenan GEÇGEL abim çok yakın bir zamanda aramızdan ayrıldı. E, hem onun anısına e, hem de o güzel e, ölmeden önce yapmış olduğu, vefat etmeden önce yapmış olduğu evin e, görüntülerini çekmek istedim size. Çok güzel bir taş ev yapmıştı. Fakat tadına varamadan vefat etti, aramızdan ayrıldı. Onun anısını yaşatmak için bir hatıra kalsın diye bu videoyu burada çekmek istedim.
Baba.
Arkadaşlar Söğütlöz'de rahmetli halamın oğlu Kenan abimin evindeyiz. Böyle çok güzel Amerikan tipi bir ev yapmış buraya taş duvarlardan. İlginizi çekeceğini düşündüm. Zaten buraya gelme sebebimiz yengemi ziyaret etmekti. Ve bu güzel evi görünce de çekmek istedim. Şimdi içinde gezeceğiz beraber. Söğütlüöz Köyü, Kırıkhan, Söğütlüöz Köyü. Evet Sezgincim, evinizi ziyarete geldik. Ev çok güzel, rahmetli yapmış güzel bir şekilde.
Evet.
Şöyle bir geçelim mi beraber taş eve?
Tabii abi buyurun.
Ya birçok dizilerde gördüğümüz taş evlerin bir örneği gibi olmuş burası. Şöyle geniş bir salonu var. Aynı zamanda Amerikan mutfak gibi yapmışlar burayı. Salonun içerisinde taş ev. Burada bir salon var, bir de yatak odası var.
Bir yatak odamız, bir salon, tuvalet, banyo.
Tuvalet ve mutfak burası. Tuvalet, banyo aynı zaten. Bir de şöyle şeyi göstereyim size, yatak odasını. Çok otantik olmuş ve çok harika. Görüntü muhteşem. Ama işte rahmetli yaşayamadan bu güzellikleri tamamen genç yaşta vefat etti. Allah rahmet eylesin Kenan abime. Salonun içinde böyle güzel bir plan kendi yapmış. Burayı tamamen kendi çizmiş. Her şeyini hemen hemen kendisi yapmış. Buraya normalde bir şömine yapmış ama <laughs> onu <laughs> sobaya bağlamışlar. Sobanın borusunun çıkış yeri haline getirmişler. Kömür sobası. Çok sıcak yapmış içeriği soba. Bir de üst tarafı var burada. Orada da Sezgin ve Engin kardeşler. İkisi yaşıyorlardı ama Engin şu anda İstanbul'da. Sezgin sadece burada. <laughs> Sezgin orada yaşıyor. Çok güzel bir terası var. Şimdi oraya da çıkacağız Sezgin'le beraber. Hadi oraya çıkalım Sezgin. Evin kenarında hemen sol tarafında bir merdiven var. Buradan çıkıyoruz üst kata.
Şuraya köpek kulübesi yapmışlar bir tane. Köpekleri burada kalıyor. Bobby. Bu ne? Sezgin?
Scooter abi.
Scooter ha, büyük bir scooter.
Elektrikli, elektrikli scooter.
Evet, üst katında odası. Böyle güzel ahşap döşemişler. Çatı arası yatakları. Çok tatlı olmuş. Buradan da diğer eve penceresi var odaya.
En yüksekteyiz.
En yüksekteyiz, evet. Burada da Sezgin'in çalışma yeri. Çalışma alanı. Şimdi bahçeye bakalım. Evet, köy yeri. İnekler otlanmaya gidiyor. Biz Sezgin'le beraber, Sezgin bize bahçeyi gezdirecek.
Hı hı. Tamam.
Birkaç güzel meyve sebze var. Onları bir gösterelim. Bakımı güzel olmuş. Tamam oğlum. Bahçedeki atmosfer de harika. Birkaç tropik, tropik meyve var. Şunlar ne? Sezgin?
Vallahi abi o-
<laughs> Bunun ne olduğunu bilmiyorsun. Bu bence turp.
olabilir, evet.
Aynen turp. Bu tere.
Tere.
Bunlar ısırgan otları.
Maydanoz, tere.
Şu maydanoz. Bak bu kömeç işte. Kömeç artık kartlaşmış ama büyümüş. Bayağı bir kartlaşmış. Şunlar da sanırım ıspanak. Evet.
Hı hı, ıspanak abi.
Burası komple ıspanak. Bu ne ağacı?
Avokado dediğimiz.
Bu avokado ağacı.
Hı hı.
Hiç görmüş müydünüz bilmiyorum. Avokado ağacı. Şu anda hiç büyüyen bir meyvesi yok.
Evet, daha yetişme aşamasında.
Zaten yetişmeye başladı bu. Bu ne ağacı?
Bunlar hep avokado abi.
Avokado. Hmm.
Örtülü olanlar avokado.
Burada zeytin var.
Evet.
Ee, portakal, mandalina var. Şimdi şurada portakal var. Göreceğiz onu yakından şimdi. Washington portakal dedikleri aşılamış. Bunlar da pancar sanırım.
Hı hı, evet. Tamam.
Evet.
Marul.
Şu diğer ağaçlar da hep avokado.
Örtülü olanlar avokado.
Bir tane şey var diyordu yengem. Tropik bir meyve ismi söylüyordu.
Hı hı. İleride abi kamp dediğim.
Ha, kamkat dediği. Evet. Ona bir bakalım. Sanırım şuydu. Şurada. Rahmetli yapmış buraları böyle. Güzel bir şekle getirmiş. Bu limon. Değil mi? Bu limon ağacı değil mi? O kavkat dediğin hangisi yenge?
Bu bu abi.
Ha şu. Ha, kavkat. Evet, kabuğuyla yenen. Bildiğin küçük küçük limon gibi böyle küçük bir <clears throat> portakal görünümünde.
Evet. Bundan büyüklüğü de böyle oluyor.
Bu kadar büyüyor değil mi? Başka büyümüyor. Tropik bir meyve ekmiş. Tadı nasıl bilmiyorum. Bakacağım şimdi.
Hmm. Yani çok faydalıymış ama yani tadı çok <laughs> benlik değil. <laughs> Şimdi portakallara bakalım şurada. Washington portakalları ekmişler. Aile de burada dinleniyorlar hepsi. Çay içiyorlar, kahve içiyorlar. Geçelim yanlarına. Bu taşları da rahmetli getirmiş. Yolda buldum diyormuş. Ee, kilit taşı gibi şu alttaki şey. Böyle e, eski tarihi eserlerden. Yolun ortasında bulmuş bunları, getirmiş. Oturak gibi koymuş evin, taş evin bahçesine. Bir de şöyle bir sütun var. Küçük.
Baba Bobby ile beraber çek.
Bobby ile beraber. Hadi bakalım. <laughs> Şu taşın güzelliğine bakın arkadaşlar. Aynı koltuk gibi yapmış onu da. Burası da evin bahçe tarafı. Ahşaptan böyle koltuklar yapmış. Bir sehpa yapmış. Evin diğer bahçesi burası. Taş evin. Ee, ekipmanı tanıtacağım. Oğlum onu çıkaralım lütfen. Ekipmanı tanıtacağım size. Çok soruyorlardı arkadaşlar. Kamera ne kullanıyorsun? Ee, işte drone ne kullanıyorsun? Telefon ne kullanıyorsun? Işıklandırman, tripodun. Bununla ilgili merakı olanlar seyretsin. Evet arkadaşlar, şu anda benim çekim için kullanmış olduğum malzemeler bunlar. Arkadaşlarım birçoğu bana bunu soruyordu. Görüntü kalitemizi beğeniyorlardı. Ee, biz de e, dedik ki anlatalım, hem YouTuber olmak isteyenlere bir ön hazırlık olsun. Ee, önerim tabii ki bu kullandığım malzemelerdir. Bunların daha kalitelileri de, kalitelileri de var ama biz bunları kullanıyoruz şu anda. En başta drone'umu tanıtmak istiyorum. D J I Mini iki Combo drone'umuz dört K çekim yapıyor. bin seksene altmış F P S, dört K'ya elli F P S, altmış F P S kayıt çekiyor. Gerçekten güzel bir kamerası var. Gimbal'ı var. Yani titretmiyor kamerayı. Bunun kutusu bu. Bununla geliyor. Ve içeriğinde de on iki tane yedek pervaneleri oluyor. sekiz tane de kendi üzerinde var. Toplamda yirmi tane pervane ile geliyor. E, kolları iki tane e, burada var. iki tane de kendi üzerinde var. E, bu da kumandası zaten D J I'nin. Bu da yedek pilleri ve e, bir tanesini zaten kullanıyorsun. İkisi de yedek olarak. Yaklaşık otuz bir dakika havada kalma süresi var. dört K çekim yapabilen güzel bir e, profesyonel e, drone'umuz.
Kamera olarak ben dört K Sony kullanıyorum. Yaklaşık yirmi x'e kadar yakınlaştırabiliyor. dört K'yı bozmadan, görüntü kalitesini düşürmeden yirmi x. Gerçekten yirmi x çok yüksek bir performans. O nedenle de bunu tercih ettik. Hem küçük hem hafif. Ya fiyat olarak yaklaşık sekiz bin on bin civarında şu anda sanırım. sekiz bin civarındadır. Ee, bu drone da yaklaşık on üç on dört bin on beş bin civarındadır. Son kurları bilmiyorum çünkü. Telefonumda yine bu Galaxy A elli üç beş G. E, bütün çekim e, aletlerimiz bizim dört K arkadaşlar. dört K altmış F P S. Tabii biz bunu yayınlarken bin seksen altmış yapıyoruz. Çünkü bin seksen otuz yapıyoruz. Çünkü hem sizin internetinizi çok yemesin hem de birçok insanda dört K görüntü olmadığı için bu şekilde yayınlıyorum. Bu da kulaklığım yine Boya'nın. E, çok pahalı değil bu. Yaklaşık dört yüz beş yüz T L. E, kablosuzları var bin iki bin lira ama şu anda ben röportaj yapmadığım için kablosuzuna ihtiyaç duymuyorum. Sadece gezi vlogu hazırlıyoruz çünkü. Bu da pilleri. Bu da bizim ışık kaynağımız. Bazen karanlık alanlara girdiğimizde bu ışık kaynağıyla e, yine aydınlatma sağlayabiliyoruz. Arkadaşlar bunlarla ilgili sorunuz olursa bize Instagram'dan ulaşabilirsiniz veya e, videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kullandığımız malzemeler bunlar ve birçok tripod var. üç dört tane de ayrı tripodlarımız var. Onları çekmedim. Tripod çünkü e, herkese lazım olmayabiliyor. Tripod e, bizim yaklaşık dört beş tane de tripodumuz var arkadaşlar. Yayın akışımızı sağlayan görüntü kalitesi bu gördüğünüz cihazlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi e, bataryasını buradaki haznesine takıyoruz ve bir kere yavaş, bir kere de basılı tutarak drone'umuzu hareket haline getiriyoruz. Harekete hazır hale getiriyoruz. Ve ikinci önemli noktada kumandası. Kumandanın burada yan tarafında böyle mekanizmaları var. Bunları yerlerine takıyoruz. Kırılmaması için çıkarıyoruz daha sonrasında kutuya koyarken. Şimdi uçuş moduna almak için ben şimdi bunu e, telefonu buna takacağım. Ses, e, seçkinden telefonu alacağım. Onun yerine dört K yine Sony kameramızı seçkine vereceğim. Önce kamerayı aldık. dört K çekim e, şekli var ama biz bin seksen alacağız. Çünkü e, şu anda dört K izleyemeyeceğiniz için belki telefonunuz dört K değildir. Biz başlatıyoruz. bin seksene otuz.
Avradını seviyor.
Hadi o zaman videoyu bitiriyoruz. Bir bay bay yap insanlara. İnşallah e, güzel bir zaman geçti.
Güzel bir zaman geçti.
Herkes dua eder rahmetli Kenan abime.
Çok güzel bir misafirperverlik gösterdiler. Filiz abla. Canım.
<laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle olsun. Hepinize hayırlı seneler diliyorum.
Amin.
İyi bir, sağlıklı bir ömür diliyorum.
Amin gülüm amin.
Herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda buluşmak üzere.
Until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big.